Şöyle kayda başladım. Gençler en son ölçütüne göre değerlendirme türlerinden bahsetmiştik. Bir ölçütün, yani bir kesme puanının söylenmiş olması bağıl mı mutlak mı olduğunu bize söylemiyor. Mesela 40 puan almak bağıl mıdır mutlak mıdır bilmiyoruz. Nasıl karar vereceğiz? Benim doğru cevap sayım o ölçütü sağladığımı görmeme yetiyor mu yetmiyor mu, buna bakıyoruz. Eğer ki standart puanlar cinsinden, sıralamalar cinsinden yapılmışsa bu ölçütler, o zaman bağıl değerlendirme diyorduk. Bizim performansımız, bizim doğru cevap sayımız testin ortalamasıyla, yani başkalarının performansıyla kıyaslanıyordu. Sıralamalarda, ilk %10'a girmelerde konu böyleydi. Mutlak değerlendirme olabilmesi için de doğru cevap sayısı veya doğru cevap oranı üstünden bir sınır belirlenmesi gerekiyordu. Dolayısıyla ben kendi doğru cevap sayımı bildiğim zaman bu ölçütü sağlıyor muyum, sağlamıyor muyum? Bunu ayırt edebilir olmam isteniyor. Dolayısıyla peki neyi tercih ediyorum? Eğer ki düzgün bir standart belirleme çalışması yapılmışsa mutlak değerlendirmeyi tercih ediyorum. Çünkü mutlak değerlendirme eğer düzgün bir standart belirleme çalışmasıyla birleştirilirse o zaman o standardı sağlayan öğrenci, yani o puanı almış olan öğrencilerin neyi yapabiliyor, neyi becerebiliyor olduklarına dair sözler söyleyebiliyoruz. Bağıl değerlendirmelerin sonuçları, yani sıralamaların sonuçları insanları birbirleriyle kıyaslamaktan öteye gitmedikleri için öğrenci neyi yapabiliyor, neyi becerebiliyor bu konuda bana çok yardımcı olmuyor. Ne zaman mecbur kalıyoruz? Sabit kontenjanlara insan yerleştirmemiz gerektiğinde ve elimizde bir öğretim programı olmadığı zaman, standart belirleme çalışması mutlak bir şekilde yapamadığımız, doğru cevap sayıları üstünden yapamadığımız zaman bunları kullanıyoruz. Nedir? Üniversiteye giriş sınavları bunun sabit kontenjanlı örneği. Zeka testlerinin puanlarının yorumlanması meselesi de elde öğretim programının olmamasının bir örneği. Ne yapıyorum? Zeka testini bir norm grubuna, bir standartizasyon grubuna, genişçe bir gruba uyguluyorum. Sonra bu puan dağılımına göre her bir kimsenin puanının bu dağılımın içerisinde nereye düştüğüne göre, ortalamanın ne kadar yukarısında ya da gerisinde olduğuna göre veya insanların yüzde kaçını geride bıraktığına göre insanların zekalarını gruplandırıyorum. Söylediğim gibi norm grubunun puanının ortalamasına yakın insanlara normal diyoruz. Uzak insanlara da anormal diyoruz. Aynı şey kişilik özelliklerinin ve diğer psikolojik yapıların ölçülmesinde de geçerli. Normal dediğiniz şey neredeyse hiçbir zaman yukarıdan gelen sabit bir metinle ayarladığımız bir şey değil. Grubun ortalamasına yakın olanlara normal diyoruz neredeyse bütün değişkenlerde.
Dolayısıyla normale o kadar da çok anlam yüklememek, vasat aslında normal dediğimiz şey. Normale ve anormale çok fazla anlam yüklememek belki de lazım. Şimdi ölçütüne göre değerlendirme türleri böyleydi. Artık ne var önümüzde? Amacına göre değerlendirme türleri var. Burada 4 tanesine yer verilmiş. Bunlar eğitsel durumlarda bizim karşımıza çıkanlar. Bunların dışında da durumlar var. Onlar bizim konumuz şimdilik değiller. Nedir? Birincisi tanıma yerleştirme amaçlı değerlendirme. Bunu öğretim programının başında yapıyoruz. Öğrenciyi tanımak ve öğrenciyi öğrenciye uygun olan öğretim programına yerleştirmeyi hedefliyoruz. Tabii ki öğrenciye uygun olanını yerleştirmeyi hedefliyoruz da yaptığımız şey nedir genellikle? Üst öğrenime öğrenci seçerken, hem liselere öğrenci seçerken, hem üniversiteye öğrenci seçerken, hem de lisansüstü programlara öğrenci seçerken bizim testlerimizin oradaki amaçları nedir? Öğrencinin gelecekteki performansını iyi tahmin etsin test. Böylece okulda başarılı olması olasılığı daha yüksek olan kimseleri sistemin içerisine alalım ki sistem tıkanmasın, yürüsün yani. Dolayısıyla öğrenciyi tanıyoruz ve öğrenciyi uygun bir öğretim programına yerleştirmeyi hedefliyoruz. Bunlar yerleştirme testleri oluyorlar genellikle. Öğretim programının başında, en başında, ondan önce hatta uygulanıyor. Hazır bulunuşluk testleri de bunların içerisinde yer alıyor. Hazır bulunuşluk testleri nasıl testler oluyor? Diyelim ki bir ara sınıfta bir matematik dersine gireceğiz, anlatacağız konuyu ama öğretim programının faaliyetlerine başlamazdan önce o çocukların o konuyu anlayabilmeleri için gerekli olan bazı ön öğrenmeler söz konusu olabiliyor. Hani bunlara haizler mi? Ona karar verebilmek amacıyla bu hazır bulunuşluk testlerini uygulayabiliyoruz. Bunlar da tanıma ve yerleştirme amaçlı değerlendirmeye giriyorlar. Biz tanıma ve yerleştirme amaçlı değerlendirmeyi idealde mutlak yapmayı isteriz. Hazırlığa kim başlangıç düzeyinde olacak, kim orta düzeyde olacak, kim hazırlığı atlayacak. Bunu mutlak şekilde yapmayı isteriz. Ama sabit kontenjanlar söz konusu olduğunda üniversiteye giriş sınavında veya bizim hazırlık birimimizde sabit kontenjanlara insan yerleştirmek durumunda olduğumuz zaman benzer başarı gösteren insanları sıraya dizdikten sonra benzer başarı gösteren insanları aynı sınıflara toplayıp onlara uygun öğretim programını tekrardan tasarlamak durumunda kalabiliriz. Dolayısıyla burada ölçüt tercihimiz mutlak ama kontenjanların sabit olduğu durumlarda, ki bu neredeyse her zaman böyle oluyor. O zaman mecburen gidiyoruz, bağıl değerlendirme yapıyoruz.
Öğrencilerin zeka testlerine göre özel eğitim programlarına veya işte bilim sanat merkezi gibi programlara yönlendirilmeleri için kullandığımız testler de bunun gibi düşünülebilir. Bunlar da tanıma veya amaç değerleştirme amaçlı değerlendirmeler ve burada öğretim programları bulunmadığı için doğru cevap sayıları üstünden ölçütler kullanmıyoruz. Norm grubu içerisinde çok geriye düşenleri özel eğitime, çok önde duranları ise bilim sanat merkezlerine gönderiyoruz. Yani orada da mecburen öğretim programının yokluğu sebebiyle bağıl değerlendirme yapıyoruz. Biçimlendirme ve yetiştirme amaçlı değerlendirme var ikincisinde. Formatif değerlendirme diyenler de var buna. Doğru bir laf, bir sıkıntı yok. Formatif işte biçimlendirici, form biçim, şekil demek. Formatif şekil verici, o şekli oluşturucu. Şimdi biçimlendirdiğimiz yani form verdiğimiz şey öğrenci değil, kendi öğretim faaliyetlerimiz. Öğrenciyi yetiştirmeyi amaçlıyoruz ama biçimlendirmeyi hedeflediğimiz şey öğrenci değil, kendi öğretim faaliyetlerimiz. Yani nedir? Öğretim programı devam ederken yolunda gidiyor mu işler diye kontrol ediyorum. Öğrencilerde temel eksikliklerin olduğu, belirgin eksikliklerin olduğu noktalara müdahale ediyorum. Bir yaptığım işin öğretim programında bir ölçme yapmış olmak benim yaptığım değerlendirmeyi biçimlendirme ve yetiştirme amaçlı değerlendirme yapmaya yetmiyor. Öğrenme eksikliklerini belirlemiş olmak yetmiyor. Ne olması gerekiyor? Biçimlendirici değerlendirme, formatif değerlendirme olabilmesi için benim o öğretim programına müdahale etmem, ona göre eksikliklere parmak basıp gençler şu konularda şu ödevleri bir daha bir yapın veya şu konuyu yeniden bir işleyelim demem gerekiyor. Yani ben o konuda hiçbir şey yapmıyorsam formatif değerlendirme yapmış saymamam lazım kendimi. Dönemin arasında diyelim ki ben ara sınavı yapacağım ve hiç kimseye hiçbir şey söylemeyip notları açıklayıp devam edeceğim. Böyle olunca biçimlendirici değerlendirme olmuyor. Ama gençler şu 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 sorularda doğru cevaplanma oranları istediğimizden çok daha düşük kalmış. Şimdi bu konularla ilgili sorunuz varsa şimdi alayım, cevaplandırayım. Bu konularla ilgili de bakın şu egzersizleri, alıştırmaları yapın dersem o zaman biçimlendirici değerlendirme yapmış oluyorum. Biçimlendirme ve yetiştirme amaçlı değerlendirmeyi mutlak değerlendirmeyle yapmak istiyoruz. Çünkü öğrenci neyi biliyor, neyi becerebiliyor, anlattığım şeyin ne kadarını anlamış, bunu hedeflemem gerekiyor. Öğrencilerin hangi sıraya dizildikleri bu konuda bana hiç yardımcı olmuyor. Burada hiç kontenjan, montenjan gibi bir özür de yok. Biçimlendirici değerlendirmenin mutlak değerlendirmeyle yapılması zorunlu. Nedir? Ünite sonu testleri, konu tarama testleri, Bu başlık altında değerlendirilebilir. Bir tanesi tanılama amaçlı değerlendirme. Yukarıdaki tanıma amaçlı değerlendirmeyle, tanıma ve yerleştirme amaçlı değerlendirmeyle karıştırmamanız lazım. Burada artık tanı koyuyoruz, teşhis koyuyoruz. Diagnostik diyenler de var buna. Diagnose etmek, yani teşhis koymak amacıyla yapılıyor. Özel eğitime ihtiyaç duyan veya işte üstün yetenekliler için olan özel eğitimlerden faydalanabilecek öğrencilerin işaretlenmesi amacıyla yapılıyor. Ve bunları öğretmenlerin yapmaları beklenmiyor. Öğretmenler bir çocuğun özel eğitime ihtiyaç duyanacak şekilde öğrenme güçlüklerine sahip olup olmadığına dair şüphelerini belirtirler. Öğrenciyi bu türden testlerin yapıldığı, işte bizde rehberlik ve araştırma merkezleri deniyor herhalde. Milli Eğitim'in PDR alanından uzmanlar çalıştırdığı bu yerlere gönderebiliyorsunuz öğrencileri. Tanılama amaçlı değerlendirme, teşhis koyma işiyle ilgili. Dolayısıyla öğretmenler veya alan eğitimcileri değil, psikoloji alanından, çocuk gelişimi alanından ve psikolojik danışma rehberlik alanından veya psikiyatri alanından, hekimlik alanlarından insanların yaptığı işler. Burada da neredeyse her zaman genel öğrenme yeteneği veya basitçe zeka ölçülüyor bu testlerde. Dolayısıyla elimizde bir öğretim programı olmuyor. Neye anormal diyeceğimizde norm grubunda nereye düştüğüne göre karar veriyoruz. Ortalamadan uzağa düşüyorsa bu öğrenciyi normal dışı deyip etiketliyoruz. Dolayısıyla yaptığımız değerlendirme bağıl değerlendirme oluyor. Mutlak değerlendirme olmuyor. Öğretim programının sonuna geldiğimizde artık yaptığımız değerlendirmenin adı değer biçme amaçlı değerlendirme oluyor. Burada artık öğrenciye geri bildirim gibi bir kaygımız, derdimiz hiç yok. Artık doğrudan doğruya öğrencimize geçme kalma kararı veriyoruz. Mezun olma kararı veriyoruz. Burada tercihimiz tabii ki mutlak değerlendirme ama bazen hocaların aşırı zor sorular sorabildiği durumlar olabiliyor. Bunlar da hocalardan biraz daha az doğru cevapla öğrencileri geçirmek isterlerse diye çan eğrisi kullanma özgürlüğü verebiliyoruz bazen hocalarımıza. Bazen daha önceki derslerde bahsettiğim gibi Okulun gereklilikleriyle okulun taban puanı birbirini tutmayabiliyor. Daha önce söylemişimdir. Hacettepe'de ezelden beri derslerde kalma oranı fizik mühendisliği bölümünde çok yüksektir. En zor bölümünün fizik mühendisliği bölümü olduğunu zannetmiyorum ben. Bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, tıp fakültesi, bir sürü zor bölümü var Hacettepe'nin. Ama işte derslerde kalma oranı fizik mühendisliğinde. Fizik mühendisliğinin hocaları deli mi sürekli insan bırakıyorlar? Sınava gidiyorsun 10, 10, 10, 10, 0, 0, 0. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Matematik bölümüne git aynı şekilde. Peki niye böyle oluyor? Hocam biz bağıl değerlendirme yaptığımız için sıralamada o insana sıra geliyor ve diyorsun ki nereye okumak istiyorsun? Yerleştiriyorsun. Fizik mühendisleri mezun oldukları zaman çok iş bulamadıkları için diğer kontenjanlar doluyor. Ondan sonra normalde fizik mühendisliği okuyacak kadar matematik bilmeyen insanlar da Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliğine yerleşebiliyor. Dolayısıyla ne oluyor? O türev yok, integral yok, o bilgi yok. Öyle olunca insanlar çok fazla zorlanabiliyorlar. Aynı şey ataması olmayan bütün bölümler için neredeyse geçerli. Birazcık matematik bilgisi gerektiği zaman o bölüm tamamen acayip zor bir bölüm haline gelebiliyor. Oralarda işte sistem yürüsün diye nasıl yardımcı olabilirsin? İşte çan eğrisi yap da hocam bari ortalamayı geçenleri üst sınıfa geçir diyebiliyorsun. Bazen sınıf içi rekabetin canlı olmasını isteyebildiğin durumlar oluyor. Öyle durumlarda da bağıl değerlendirmeyi tercih edebiliyorsun. Şimdi nedir? İşe alım personel seçimi testlerimiz var. Bireyi psikolojik olarak tanımaya amaçladığımız kişilik testleri, mesleki ilgi testleri var. Klinik teşhis koymak amaçlı psikiyatrik testler var. Bunlar eğitsel testlerin konuları değiller. Şimdi hocam ölçek türleri konusunda şöyle bir şey yapalım. Size ayrıca bir doküman adresi vereyim. Oraya ölçek türleri konusunu bir okuyun. Ondan sonra o konuya gelelim. Şöyle bir kaydı kapatayım.